Merhaba değerli dostlar, kanalımıza hoş geldiniz. Türkiye ve dünyadan sıcak gelişmelerle sizlerleyiz. Videolarımızı beğenmeyi, bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Cezayir'den Türkiye'ye ortaklık teklifi. Cezayir Ticaret Bakanlığı, Türkiye'ye, uluslararası piyasalara girmek amacıyla ortak firmalar kurulması teklifinde bulundu. Cezayir Ticaret Bakanı Kemal Rızzik, iki ülke arasındaki ticaret hacminin artırılması için tüm şartların hazır olduğunu söyledi. Cezayir, Afrika Serbest Ticaret Bölgesi'nin açılış hazırlıklarıyla eş zamanlı olduğu bir süreçte, Türkiye'ye uluslararası piyasalara girme hedefli, ortak firmalar kurulması teklifinde bulundu. Cezayir Ticaret Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada, birçok uluslararası pazara erişim açısından, Cezayir Türk ortak şirketlerinden oluşan firmalar topluluğu kurulması önerisi yapıldığı kaydedildi. Ticaret Bakanı Kemal Rızzik, Afrika Serbest Ticaret Bölgesi'nin Ocak iki bin yirmi birde yürürlüğe girmesiyle iki taraf arasındaki ticaret hacminin artırılması için, tüm şartların hazır olduğuna işaret etti. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, bu yılın başında Cezayir'e düzenlediği ziyaret sırasında yaptığı bir konuşmada, iki ülke arasındaki ticaret hacminin dört milyar dolar civarında seyrettiğini, bunun beş milyar dolara çıkartılacağını söylemişti.